Gönderiyoruz bunu arkadaşımıza. Bir tane arkadaşımız istemiş. Diğer şeyi de yapıyoruz. Bekleyin. Arkadaşımız e, şunu seçti arkadaşlar. Çok güzel dedi. En özeli. E, size de hangi takımı yapayım? Bunları da özellikle veriyorum. E, istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz böyle. Başka hangi takımlıyı yapayım yorumlarda yazın. Heh, şimdi ona göndereceğiz. Bir, tane, bir dakika arkasına not yazacağım. Şöyle. Şöyle yazdım. Arkadaşımızı hazırlıyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar dedim şu kalemi de göndereyim. Şöyle katlayacağız, bekleyin. Şöyle katladık. Nasıl olmuş? Size de hangi takımları yapayım yorumlarda yazın. Bye.